Az sonra. Arkadaşlar şimdi Switch'imi takıyorum. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, takıyorum. Oha! Arkadaşlar bunu Sonic Mania açtım. Sonic X Mania diyor. Nino, Nino. Abi Sonic X'e gelmiş. Kapattı hemen kapıyı. Şapşal Sonic X'e bu. Hmm. Selam arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte sakın gece üçte oyun konsolunuzda kesinlikle Sonic oynamayın. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Hadi bakalım. İnşallah bir şey olmaz. Switch'im var benim. Hop. Takıyoruz switch'imizi. Takın. Aman takıl, dur dur dur. Takalım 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 takalım. Hı. Hadi bakalım. Sonic Mania oynuyorum arkadaşlar. Çık. Evet arkadaşlar, açıldı şu an. Tamam. Sonic Mania açıyorum. Şöyle göstereyim. Sonic Mania. Açtım Sonic Mania arkadaşlar. Sega. Tı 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 tı. Çok. <laughs> Evet arkadaşlar, on All Clones'te yerde şey yaptım. Şimdi girelim ondan bir yer açıyorum. Sonic and Tails, hadi başlayalım. Pıtı pıtı pıtı. Pıtı pıtı don don diri don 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 diri don don diri don don diri don don don. Don. Ah. Aman bu oldu Sonic'imiz be. Ama ne güzel yapmıştım. Çıkmış Tails buradan. Oho, Common Plan iki. Right, state, right, racing, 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 racing. Şimdi arkadaşlar şu an oldu. Şimdi Xbox'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, televizyonumu açtım. Xbox'a geçelim. Sonra bol bol Nintendo Switch oynayacağız. Ay, çok heyecanlıyım. Alalım Sonic Kolo. Aldım bunu. Arkadaşlar. Sonra Xbox bana şöyle göstereyim. Bunu ben yaptım. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Şunu da açtım. Şunu da açtım. Evet, başlıyor. Rum, rum, rum. Evet arkadaşlar, Sonic Adventure. Hayır arkadaşlar, Adventure değil. Heroes var. Abi aslında Sonic Sonic Heroes Xbox'ta var, biliyor musunuz? Bu kaç yılında çıktı söyleyeyim mi? iki bin on bir. Ama Sonic Sonic Heroes var ama garip. Mesela Sonic Xbox One <laughs> Xbox One'da Xbox One S iki bin on altıda şey var. Sonic Adventure and Sonic the Figures. Oha diyorum çok. O kadar oyun olur mu? Sonic on saat bile var. Hmm, neyse arkadaşlar. Sonic Heroes. Sonic Heroes. yüz bir dakika dostum. Abi ya şunu yenemiyorum. Allah Allah. Süper Sonic'e dönüş. iki dakika sonra. Oh, bir Süper Sonic'e dönüşebilirim. İşte bu be. Sonic. Metallic mi? Ha, bu da bitti. Kapattık. Attık Xbox'ımızı. Hoşça kal Xbox. Attık Xbox'ımızı. Evet arkadaşlar, attık. Ve biz de Mario ile deneyelim. Mario seviyor, seviyorsunuz bence. Eğlenceli. Süper Süper Nintendo M S System. Tamam. Super Mario. Super Nintendo M S System. Oynayacağım. Ama dur bir dakika. Arkadaşlar aldım. Super Mario World buldum. Hazırım. World, Super Mario World buldum. Açtım. Rim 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 rim. Tamam. Ah. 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 Tıklama. Bir şaka söylüyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İşte bu arkadaşlar, başardık. Bakın. İşte bu. Hadi bakalım. Nintendo Switch. Ha, bu bitti abi, bu bitti. Her şey bitiyor ya. Abi her şey bitiyor ya. Sıkılıyorum ben. Çok sıkılıyorum. Her şey bitiyor. Hı. Neyse arkadaşlar, şimdi buna başlayalım. Bu son kez. Hadi bakalım.
Oha. Kaptan Toad var. Kaptan Toad severim. Ha, Sonic Mania var. Böyle eğlenceli bence. Al Galaxy, al Galaxy, al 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 al. Team Sonic Mania sever misiniz? Şu an bir hayal kurun böyle. Neyse arkadaşlar, tamam tamam. <laughs> Şey geldi de bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sevdiğiniz bölüme gelelim. Sonic X. Sonic X'i herkes bilir. Ama televizyonda ne dersiniz? Televizyon. Şimdi kumandamızı alalım. Oha! Benim arkadaşlar şeyim var. Game Boy. Game, ne Game Boy Color. Açayım onu. Run. Huzdi. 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 Ne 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 ne. <laughs> Arkadaşlar bu biraz komik oldu. Lütfen like atın. Bir de arkadaşlar on abone. Lütfen on. Please. on. Evet arkadaşlar. Bir de benden hiç gece üç videosu çekmiyorum. Çok play, çok özür dilerim. Hiç gece üç videosu çekmiyorum. Çok sorry. Ama bugün sizin için çekiyorum. Gece üç oldu. Şimdi sizin eğlenceli bölümümüze geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Evet taktık. on beş dakika sonra Sonic Mania'da Sonic X'e geliyor. Evet arkadaşlar. E, oyun e, şu an ama ondan sonra ne geliyordu ya? Neyse şöyle bir boss var. Hatırlamıyorum bu zaman adını. Aa, kapıda. Du A Z. Bu ne? Abi Sonic X'e var. Dur kapat kapat. Kapat. Sonic X'e. Can Xbox oynuyor. Ve Sonic X'e geliyor. Arkadaşlar bundan Sonic X'e geldi. Vücuduna deniyor.
Arkadaşlar burada da Mario X'e geldi. Havla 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 ne oluyor? X'e gelemem. Bir tane oynadık çünkü. Merak etmeyin arkadaşlar. Ding dong, ding dong. Abi çıldıracağım. Şunu masayla vuracağım Sonic X'e gerçekten. Yemin ediyorum şunu vuracağım gerçekten. Bilmiyorum gerçekten. Hadi gelin gelin gelin. Evet. Al Sonic X mi lan? Ha arkadaşlar işte yaptım. Yaptım. Kirpi. Kirpi Sonic X'e. Yani yiyor Sonic X'i. Arkadaşlar çok doydum. Evet arkadaşlar, bu videoyu like atmayı unutmayın. Bu videoyla bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum açık yorum yorum açık videoları normal düzgün çok güzel şeyler. Bin abone, bin aboneli ve bin like'lı videoları görüyorsunuz. Bin görüntüleme falan. Çok güzel değil mi? Siz çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Bana da lütfen öyle yorumlar atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlar çok olan videolarım. Beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.